Temel, Fadime, oğlu ve anne babası ile aynı evde yaşıyorlarmış. Temel ile Fadime bu yüzden bir türlü sevişemiyormuş. Bir gün Fadime'nin aklına bir fikir gelmiş. Temel'i kenara çekip ona akşam yemeğinde üstüne çorba dökeceğim. Sonra üstünü temizlemem için tuvalete gideceğiz. O sırada tuvalette işimizi hallederiz demiş. Akşam yemeği esnasında Fadime Temel'in üzerine çorbayı dökmüş. Temel Fadime'ye hay amına koyayım yaktın beni Fadime demiş. Fadime pardon kocacığım gel tuvalete üstünü temizleyeyim demiş. Ve tuvalete gidip sevişmeye başlamışlar. O sırada merak edip kapı deliğinden bakan çocukları bir anda bağırmış. Dede, babaanne, babamın üstüne sakın çorba dökmeyin. Çorba dökenin amına koyuyor demiş.